Yangın, Serdivan ilçesi Kemalpaşa Mahallesi Üniversite Caddesi mevkiinde bulunan paintball işletmesinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre işletmenin giyinme ve depo olarak kullanıldığı bölümünde henüz belirlenemeyen bir sebepten dolayı yangın çıktı. Alevlere teslim olan yerde bulunan tüpün patlaması ise çevrede korkuya sebep olurken durum itfaiye ekiplerine bildirdi. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri yangına müdahale ederek söndürdü. Yangın neticesinde işletmenin giyinme ile depo olarak kullanıldığı bölüm ve paintball'da kullanılan eşyalar kullanılmaz hale gelirken işletme yanında park halinde bulunan hafif ticari aracın ön kısmında da maddi hasar meydana geldi. İşletmenin alevlere teslim olduğu anlar ise saniye saniye kaydedildi. Konuyla ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Tüp çıkarmadınız değil mi başka? Yok iki. İki tane amirim. He? Üç tane varmış çünkü benim patladı o zaman. Patlayan oydu. Bomba gibi patlayan o. Abi iki tane çıkar. Tamam.